Sizlerle beraber ben kuaförlük videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu benim gerçek avatarım değil. Brookhaven'da yaptığım avatar. Arkadaşlar şimdi ben bir ilan bırakacağım arkadaşlar. Her mahalleye ilan bırakıp insanlara kuaför mü gelin diyeceğim. İlk önce gelelim. Şunu alalım bu kutuyu. Gelelim. İlk önce şu mahalleye bırakalım. İnşallah Türktürler, bir bakalım. Dayana, bulurun arkadaşlar, bir dayanın. Zıkkımlanacağım. Tamam. Şimdi kapalı yapalım bu yerimize bakalım. Ya Allah kahretmesin ya. Kuaför olduğunu nasıl söyleyeyim ya. Ya hepsi de Vietnamlarla dolu lan. Come yazalım. Come to ya kuaföre ne diyordular ya? Of. Durun bir. Ben ne yapacağımı bilirim. Reset çekelim oraya hızlıca gitmek için. Tıh tıh tıh. Gidelim şimdi. Envanterim silinecek bakın. Ana silinmedi. Hadi şimdi gidelim. Şehir toka. Neyse. Şunun ismi salon işte, salon. Evet, salon. Bir bakalım. Hair nails. Hair nails. Tamam anladım. Come to hair nails. Bakalım şimdi şurada tablolar. Aha. İnşallah morpusum hızlıca bitmez arkadaşlar. Şimdi şu çocuğun önüne bırakalım. Gerçi erkek ama neyse, kız kılığındaki erkek olur. Lan sokakta kullanılmaz ne demek ya? Heh, oldu. Hani sokakta kullanılamazdı? Kullanılamazdı. Lan ya donma ya. Mr. Pilav sana katıldı. Tamam şimdi yazıyorum. Come to nail salon. Umarım. Şu zaten afişi görecektir. Şimdi gidelim diğer mahallelere dağıtalım.
<laughs> Şimdi şu kadın bence direkt gelecektir. Çünkü böyle aşk kokuşko şeyler her zaman gelir. Çoğunlukla daha doğrusu. Her zaman demeyelim. Çoğu zaman çoğunlukla. Tamam. Salon dedim çünkü ismini unuttum. Diğer yerlere bakalım. Sokakta kullanılmaz. Ha ha. Ne var oğlum, ne var? Heh. Ne var? Kafan var mı senin arkadaş? Dur, sohbet çevresi açık. Ne yaptığını biliyorum. Ne? Gerizekalı. Ne? Ne yapıyorum? Mal. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ha mal. Ne yap? Düt. Kapibara. Kapibara. Ne oldu? Sana değişik. Değişik ya, değişik. Geri zekalı hem de. Baltalanmak mı istiyorsun ha? Şimdi baltalanmak mı istiyorsun gerizekalı? Ha? Ne diyor? Büyüp. Hepki gibi sansürledi. Rrrr, hayır.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.